Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok soğuk bir video için hazırlanıyoruz. Şimdi hava kaç derece biliyor musunuz? on beş falan. Bu arada on beş az yani, çok soğuk şu an. Hatta yağmur yağıyor sabahtan beri dışarıda. Ve ben donuyorum. Sırf bu video için tişört pijama giydim. Ve şimdi böyle bir minik bir bakım yapacağım. Sonra pijama giyeceğim ve şu, şu unicorn'u, rol modelim olan şu şeyi kullanacağım. Çok güzel. Ve film izleyeceğim. Ve uyuyacağım falan filan fıstık. Şimdi hemen bir pijamamı giyeyim. Yani şöyle. O zaman hemen şöyle şöyle giydim. Şimdi hemen üstümüze de şöyle üstümün tatlılığı şaka mı dermişim, giymedim daha. O zaman üç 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 iki bir. E, tamam giydik. Yani donuyorum ama şu anda daha çorap giymeyeceğim çünkü aşırı güzel bir parçam var. Trendyol nokta com yani. Ücretsiz reklam hashtag. Ücretsiz reklam. Şimdi şu sandalyemizi biraz şöyle itelim. Ve buraya bir oturalım. Şöyle. Saçıma biraz bakım yapacağım. Çok yorgunum. Neden matematik dersinden çıktım? Bugün biraz yorgun olduğum için sadece ödevimi yaptık hocayla. Ama normalde bir saat dersim oluyor. Ve ben o bir saatte bakın öyle bir sıkılıyorum ki sakız çiğneyemiyorum. Yani çiğ, bilmiyorum çiğneyebiliyorum. Ben çiğnemedim şahsen. Öğretmen kızar diye. Çünkü öğretmen kızmasına maruz kalmıyorum. Yani şöyle düşünün. Evinize öğretmen geliyor özel ve size kızıyor.